Bunlarla birleşerek tuzlaşma reaksiyonu dediğimiz bir reaksiyon oluşuyor.
Yağını koydun mu? Yağını da.
Yani esterden önce yağ asitine daha sonra da tuza doğru giden bir süreç var.
Lavanta yok.
Son oluşan şey tuz. Tuz zaten sabun anlamına geliyor. Sabun bazik bir tuzdur.
Kokuluyor.
Sızıyor. Uzaklaşın biraz. Evet çok
Aman dikkat et.
Salça kaynatıyor.
Kısalım mı biraz daha?
Ateşçi nerede?
Ben buradayım da.
Gelsin o zaman.
Şöyle yapayım.
Dikkat et Nurhan. Dikkat et Nurhan.
Dikkat edin.
Dur.
Dikkat edin. Çok kısın. En kısığa getirin.
En kısıktı. Söndü işte.
Gözünüzü kapatın.
Azıcık yanıyor galiba. Fokurdadığına göre yeter herhalde o.
Yanıyor mu şu an?
Söndü.
Söndü.
Söndü. Yakmanız lazım.
Demir sıcak ya onun ısısı yetmiyormuş ya.
Yakalım. Çakmak nereye gitti? Kaynıyor mu?
Kaynıyor.
Yağını koydun mu? Koysana yağını şu an.
Ay un helvası gibi oldu o ya.
Yağını koy.
Mert miydi? Şunu da karıştıralım Mert.
Evet çok mantıklı.
Yakayım mı?
Evet.
Tutar mısın?
olabildiğince uzak dur da. Önce sağlık.
Bir sessiz olun sessiz.
Esans koyacağım. Geliyor geliyor.
Kısalım.
Ama sönebilir
Şöyle bir pervan şey yapın. Kenetlenin şurada rüzgar almayın.
Baraj kurun.
Baraj yapın orada. Bu ne koy- koyuyor şimdi içine?
Gül esansı.
Gül esansı. Hmm, hadi bakalım.
Yeter
Hepsini koyabilirsin.
Dökeyim mi? Dökmüşüm zaten.
Zaten bir esans daha koyalım olmazsa o az duruyor.
Çok açık şu an.
Kısayım mı?
Evet, köpük olmaması lazım.
Beyaz zambak ama olsun. Zambak zambak. Isparta Balıkesir. Evet Isparta Balıkesir
Evet çok güzel oldu ısı. Bundan daha fazla kısarsam sönüyor.
İyi şu anda iyi ya.
Zambak yağı.
Sönmedi çok.
Hepsini dökeyim mi hocam?
Bakayım bir.
Az var.
Yok ya bir şey olmaz. Bu kadar sabun içerisinde.
Karbon koyacağız mı hocam? Karbonu ne zaman koyuyoruz?
En son koyacağız.
En son.
En son hocam.
Köpürmeye başladı bak. Kapatalım bence alt. Köpürmeye başladı taşabilir.
Kapatıyoruz mu?
Kapatalım.
Evet kapatıyoruz.
Hocam.
Evde koyacaklar var ya 10 dakika.
15 dakika karıştıracağım ben böyle.
15 dakika karışacak.
Karışmayacak hale geliyor mu yani? Katılaşıyor mu?
Birazcık köpük şekilde oluyor.
Yani.